Kıymetli arkadaşlar, 9. sınıf matematik adım 20, işçi havuz. Giriş yapalım. 20. adım işçi havuz problemleri. Hocam bunu demeseydiniz bize. Bize her şey deyin, işçi havuz demeyin. Öğrencilerin mantığını kavramakta en çok zorlandıkları, çünkü burada bir ters orantı var. Çalışma hızıyla zaman ters orantılı, efendime söyleyeyim, işçi sayısıyla zaman, çalışma hızıyla zaman doğru orantılı, işçi sayısıyla ters orantılı, araya orantı giriyor, YGS, LYS'de. Burada basit mantığını öğrenelim. Basit mantığı. Çocuklar bakın. Bir işin tamamını birinci işçi tek başına Ahmet x saatte, sen Ahmet sen. İkinci işçi, o da Mehmet olsun, y saatte bitirsin. İki işçi birlikte çalışarak bu işin tamamını z saatte bitirirse, ya hocam bir formül vereceksin şimdi. Bakın bu formül mantığını vereyim arkadaşlar. Ahmet, kardeşim sen x saatte bitiriyorsun ya, bir günde ne kadarını yaparsın? Bu bir günlük yapılan işten, birimden gelir. Ahmet sen bir günde 1 bölü x'ini yapmaz mısın? Tamam. Mehmet sen ne yaparsın? Bir günde 1 bölü y'sini yapabilirsiniz. Peki ikiniz beraber çalışırsanız bunu toplamayacağım mı? İkiniz beraber bir günde 1 bölü x Ahmet yaptı, 1 bölü y'sini Mehmet yaptı. Peki ben bunu z değil de t demek daha çok seviyorum. Beraber t gün çalıştığınız zaman iş bitmeyecek mi? Bir günde yaptığınız işi t ile çarpalım, eşittir. İş bittiği zaman 1 olmayacak mı? Arkadaşlar işte şu t'yi karşıya attığınız zaman, şuraya z demiş, ben buraya da t diyeyim. Fark etmez. T'yi karşıya attığınız zaman formülü elde ediyorsunuz. Bakın formülün mantığını bir daha söylüyorum. Ahmet bir günde 1 bölü x. Bir günde yaptığı iştir o. Tamamını x günde yapıyor ya, bir günde 1 bölü x'ini yapar. Mesela 20 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 20'sini yapar. Mehmet 15 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 15'ini yapar. Beraber t gün çalıştıkları zaman iş bitiyorsa şu t'yi karşıya attığımız zaman şuradaki t, ben t yaptım onu. X, y'den farklı olsun. Beraber bitirdikleri süre t olur. Peki ikinci madde, bu iki işçi. Bakın anladınız mı şuradaki t'yi nereden geldi? Peki ikinci madde, bu iki işçi birlikte t saat çalışırlarsa biten kısım, iş bitmiyor da. Arkadaşlar Ahmet sen t saat çalışırsan, t saatte bitiriyordun ya, ben gün dedim, problem değil. T bölü x'ini bitirirsin. T günde şey çalıştı, Mehmet çalıştı, T bölü Y, 2 günde, T günde bu kadarını bitirirsiniz. Bitirirseniz yukarıdaki T işin bitme süresi ya da iş bitme zorunluluğu yok. 4'er gün çalıştınız. O zaman 4 bölü x'ini Ahmet bitirir. 4 günde Mehmet çalıştı, 4 bölü y'sini Mehmet bitirir gibi. Devam.
Bakın ilk soru orantı sorusu. Hiç işçi havuz problemiyle alakası yok. Mehmet bir işin tamamını, işin tamamına 1 diyelim 30 günde bitirirse 2 bölü 3'ünü x günde bitirir. Doğru orantı arkadaşlar. İş azalırsa günde azalır. X buradan 20 günde bitiriverir. 3 bölü 3'ünü 30 günde bitirirse 3'te 1'ini 10 günde, 2 bölü 3'ünü 20 günde yapar. Bu kadar basit. Gelelim ikinci örneğe. Ahmet bir işi tek başına çalışarak 6 saatte, Mehmet ise aynı işi tek başına 12 saatte bitirebiliyor. Birlikte ne kadar? O zaman hemen formülümüz 1 bölü 6. Mehmet de 1 bölü 12'sini yapar bir günde. Beraber t saat çalıştıkları zaman iş biter. Onu da 1 bölü t olarak böyle atarım. Hani 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü t ya. Hemen ne yapalım formülden payda eşitleyelim. Bunu 2 ile genişleteceğiz. Bunu 1 ile genişletince 3 bölü 12 eşittir 1 bölü t. Arkadaşlar buradan t'yi kaç olarak bulursunuz? 3t eşittir 12. Demek ki beraber 4 günde bu işi bitirirler. Örnek 3. Yine çok kolay bir soru. Sena bir işi tek başına x günde, Semra ise aynı işi tek başına 2x bölü 3 günde bitiriyor. İkisi birlikte 8 günde bitirdiklerine göre o zaman arkadaşlar 1 bölü Sena artı 1 bölü Semra eşittir 1 bölü beraber bitirdikleri gün 8. Düzenlerseniz arkadaşlar 1 bölü x artı 3 bölü 2x eşittir 1 bölü 8. Payda eşitlememiz için şunu 2 ile genişletiverelim. 2 ile genişletirseniz 5 bölü 2x eşittir 1 bölü 8. Çocuklar şu 2 ile şu 8'i sadeleştirirseniz 4 kalır. X eşittir buradan 20 çıkar. X kaçtır arkadaşlar? X'i soruyor zaten. 20'dir. Örnek 4. Yine çok kolay bir soru. Ali bir işin 1 bölü 3'ünü 2 saatte bitirirse tamamını 6 saatte bitirir. Ali 6 saatte bitirir. Veli ise 1 bölü 5'ini 6 saatte bitirirse tamamını 30 saatte bitirir. 3'te 1'ini 2 saat, tamamını 6 saat. 5'te 1'ini 6 saat, tamamını 30 saat. Birlikte çalışırlarsa çok basit. 1 bölü Ali artı 1 bölü Veli eşittir beraber 1 bölü T. T'yi soruyor. Bunu 5 ile çarpın. Onu da 1 ile çarpın.
6 bölü 30 eşittir 1 bölü T. Arkadaşlar buradan T'yi 5 olarak bulursunuz ve soru biter. Şimdi gelelim arkadaşlar işçi problemlerinden sonra havuz problemleri. Çocuklar havuz problemleri işçi problemlerinin aynısı. Bir havuz düşünün. Bir musluk dolduruyor, diğer musluk dolduruyor. Alttan birisi boşaltıyor. O zaman arkadaşlar dolduran birinci musluk 1 bölü M1 olsun. Diğer musluk 1 bölü M2, 1 saatte 1 bölü M2. Alttaki de boşaltınca 1 bölü M3. Şu M1 musluğu M1 saatte, şu M2 musluğu M2 saatte, şu da boşaltıyor. Arkadaşlar üçü beraber 1 bölü T saatte, bakın formülde değişen bir şey yok. Dolduranları 1 bölü M1, 1 bölü M2, boşaltan M3, eksi 1 bölü M3, yine 1 bölü T toplam süreyi verir. Hemen bu mantıktan hareket edelim. Boş bir havuzu iki musluktan biri tek başına 10 saatte, 1 saatte 1 bölü 10'unu doldurur. Artı. Diğeri 15 saatte, 1 saatte 1 bölü 15'ini doldurur. Havuzun dibindeki bir musluk ise dolu havuzu 30 saatte. O zaman 1 saatte eksi 1 bölü 30'unu boşalttığı için eksi. Havuz dolacağı için 1 bölü T yapalım. Anladınız mı mantığı? Havuz sorularında boşaltan musluğa eksi deyi veriyorsunuz. Yine aynı mantık. Efendim bunu 1 ile, bunu 2 ile, bunu 3 ile genişletirseniz ne olur arkadaşlar? 5, 1, üst tarafta çıkacak 4 bölü 30 eşittir 1 bölü T. T eşittir buradan T 30 bölü 4, 15 bölü 2. 7,5 saatte arkadaşlar bu 3 musluk 7,5 saatte D şıkkıymış. Bu 3 musluk 7,5 saatte bu havuzu beraberce doldurur. Bakın yine güzel bir soru. Efendim bir işin tamamını Ebru 12 saatte, Selma 18 günde. Saat dedim ya. Bir işin tamamını Ebru 12 günde, Selma 18 günde bitirebiliyor. Ebru ile Selma birlikte 4 saat çalışırsa, o kadar kolay ki. Arkadaşlar Ebru 4 saat çalışırsa 4 bölü 12'sini bitirir. Selma da 4 saat çalışırsa 4 bölü 18'ini bitirir. İkisi 4 saat çalışırsa işin ne kadarı biter? İşte bu iki toplam kadar biter. Bunu 3 ile genişletelim. Bunu da 2 ile genişletelim. 3 kere 4 12, 4 kere 2 8, 20 bölü 36'sı biter arkadaşlar. Bunu da ne yapın? 4 ile sadeleştirirseniz bu işin 5 bölü 9'u bitmiş olur. 4'er saat çalışırlarsa.
Örnek 7. Bir işi Yılmaz ve Fatih birlikte çalışarak 3 günde bitiriyor. Bu işi Yılmaz tek başına çalışarak 4 günde bitirebildiğine göre, o kadar kolay ki. Yılmaz 4 günde bitiriyor. Fatih de x günde bitiriyorsa 1 bölü Yılmaz artı 1 bölü Fatih beraber 3 günde bitirdiklerine göre 1 bölü 3. Bu kadar basitmiş ya. O zaman 1 bölü x, 1 bölü 4'ü karşıya atarsanız 1 bölü 12 yapar. Çıkarmayı yaparsanız. O zaman bu işi Fatih tek başına 12 günde bitirir. Örnek 8. Kemal ile Kerem birlikte çalışarak bir işi 12 günde yapıyorlar. Birlikte 12 günde yapıyorlar. O zaman Kemal'in bitirme süresine x diyelim, Kerem'in bitirme süresine y diyelim. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 12. Doğru mu? Doğru. Birlikte 4 gün çalıştıktan sonra, birlikte 4 gün çalışırlarsa 4 bölü x'ini Kemal yapar, 4 bölü y'sini Kerem yapar. Evet. Kemal işi bırakıyor. Vay Kemal'e bak sen. Kalan işi Kerem tek başına 8 günde bitiriyor. O zaman artı Kerem 8 gün daha çalışarak işi bitiriyor 1. Bakın ikinci denkleme dikkat. Birlikte 4 gün çalıştılar ya arkadaşlar. 4 bölü x artı 4 bölü y. Sonra Kemal ayrıldı işten. Kerem y günde bitiriyordu. 8 günde çalıştı, işi bitirdi. Kerem işin tamamını kaç günde bitirir? Arkadaşlar y'yi soruyor. İki bilinmeyeni bir denklem. Şu x'i yok etmek için birinci tarafı eksi 4 ile çarpalım. Eksi 4 ile çarparsanız ne olur? Eksi 4 bölü x, eksi 4 bölü y eşittir eksi 4 bölü 12, eksi 1 bölü 3 olacak arkadaşlar. Pratikleştirelim. Alt tarafta da 4 bölü x artı 12 bölü y olur. Çünkü 8 gün daha çalışacak. O da eşittir 1 olur. Taraf tarafa toplayalım. 4 bölü x'ler gitti. Paydalar eşit olduğuna göre 8 bölü y olur arkadaşlar. Eşittir. O da 2 bölü 3 olur. Ne olur buradan? 2y eşittir 24'ten. Y eşittir 12 olur arkadaşlar. Bu soruda bir gariplik var ama birlikte 12 günde bitiyor. Demek ki Kemal arkadaşlar yancıymış, hiçbir şey yapmıyormuş gibi bir soru çıktı ama biz sorunun çözüş mantığına bakalım. Arkadaşlar işçi havuz problemlerinde mantığı kolaylaştırmaya çalıştık ve buradaki soruları çözdük. Şimdi sıra sizde. Kolay gelsin.